Bir zamanlar çocukların ellerinden düşmeyen, market raflarında kapış kapış giden bazı şekerler artık yok. Türkiye'de satışı yasaklanan şekerlerin neden kaldırıldığını duyunca bir daha asla şeker yiyemeyebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi hazırsanız videoya geçelim. Gülücük lokması yasaklanma sebebi, bu şeker ilk bakışta sadece limonlu bir toz gibiydi. Ama onu tüketen çocuklar kısa süre sonra halüsinasyon görmeye başladı. Özellikle iki bin on iki yılında Esrarengiz Kasaba adlı çizgi filmdeki bir kız karakterin bu şekeri yedikten sonra gerçeklikten koptuğu bir sahne yayınlandıktan sonra aynı etkileri yaşayan çocukların artmasıyla ürün hakkında inceleme başlatıldı. Şekerin içinde yüksek oranda sentetik aroma olduğu ve çocuklarda geçici bilinç bulanıklığına yol açtığı tespit edildi. Bu olaydan sonra birçok ülkede satışı tamamen yasaklandı. Patlayan şeker yasaklanma nedeni bin dokuz yüz seksen dokuzda İstanbul'da bir çocuk, okul çıkışı patlayan şeker yerken aynı anda gazoz içti. Dakikalar sonra fenalaştı. Acil serviste iç kanama şüphesiyle müdahale edildi ama kurtarılamadı. Otopsi sonuçları açıklanmadı. Halk arasında mide patlattı söylentisi yayıldı. O yıl tüm patlayan şekerler raftan kaldırıldı. Sigara şekeri. Görünüşte masumdu ama çocuklara sigarayı normalleştirdiği için büyük tepki aldı. Yıllar sonra bu şekerin sigara bağımlılığı oranlarını etkilediği ortaya çıktı. Satışı birçok ülkede durduruldu. Çin malı jöle şeker yasaklanma nedeni. iki bin beşte Ankara'da dört yaşındaki bir çocuk küçük bir jöle şeker yuttu. Şeker boğazına yapıştı ve nefesi kesildi. Anne babası olay anında yanında olmasına rağmen kurtarılamadı. Bu olaydan sonra bakanlık ithalatını tamamen yasakladı. Dil boyayan şeker yasaklanma nedeni, İzmir'de on yaşında bir çocuk mavi renkte dil boyayan bir şeker yedi. beş dakika sonra yüzü şişmeye başladı, dili morardı. Ambulansla hastaneye kaldırıldı, alerjik şok teşhisi kondu. Ailesi şikayetçi oldu, analizlerde katkı maddesi aşımı tespit edildi. Burundan çekilen toz şeker İstanbul'daki bir lisede öğrenciler bu şekeri toz çekme yarışması adıyla oynuyordu. Okul yönetimi olayı fark ettiğinde biri bayılmıştı. Görüntüler medyaya sızınca bakanlık bu şekeri anında yasakladı. Veliler tepkiliydi.
Diş şekilli sakız. Adana'da bir çocuk, diş şekilli sakızdan sonra aynada kendi dişine baktı ve o da öyle kopuyor mu diye denedi. Diş hekimi bu vakaların arttığını söyledi. Sakız, çocukları şiddetli davranışlara itiyor gerekçesiyle yasaklandı. Bazen tatlı olan şeyler en karanlık hatıralarımız olabilir. Bu şekerlerin yasaklanması sadece sağlıkla ilgili değil, bazılarının arkasında unutulmayacak hikayeler var. Peki sen bu şekerlerden hangisini hatırlıyorsun? Yorumlara yaz, abone ol ve karanlık dosyaların devamı için takipte kal.